Gündem dışı üçüncü söz Milli Eğitimde Millilik Sorunu hakkında söz isteyen Ankara Milletvekili Sayın Özcan Yeniçeri'ye aittir. Buyurun Sayın Yeniçeri. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milli Eğitimde millilik sorunu üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Milli, millete ait olan demektir. Millilik ise milletin tarihi, coğrafyası, varlık ve beka çabasını ifade eder. Milletin varlığını ve bekasını savunarak gelişmesi ve güçlenmesini istemek, temel ve ortak değerleri belirli olarak görmek milliliktir. Dünyanın her yerindeki eğitim yakından uzağa, somuttan soyuta, milliden evrensele doğru gider. Milli değer ve tarih şuuru taşımayan eğitim sistemleri kime hizmet ettiği bilmeyen nesiller yetiştirir. Sağlıklı, dengeli ve güçlü bir toplum, dini, milli ve tarihi bilinç sahibi bireyleri yetiştiren bir eğitim sisteminden çıkar. Millilik bilinçtir. Ait olunan milletin, sahip olunan tarihin, taşınan kültürün, dönülen kıblenin farkında olma bilincidir. Adının başında millilik kavramı bulunan Eğitim Bakanlığı'nın son zamanlardaki uygulamalarıyla millilikten giderek uzaklaştığı gözlenmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı eğitimin devasa sorunlarıyla uğraşacak yerde milli değer, milli simgelerle uğraşmayı kendisine iş edinmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı'na hakim olan zihniyet ne mutlu Türk'üm diyene sözünden rahatsızlık duymaktadır. Türk'üm, doğruyum, çalışkanımla başlayan andımızın söylenmesini tartışmaya açmaktadır. Ey Türk gençliğiyle başlayan Atatürk'ün gençliğe hitabesinin tartışılmasıyla meşgul olmaktadır. Son olarak milli bayramların kutlanış biçiminden rahatsız olan Milli Eğitim Bakanlığı, milli bayramların nasıl kutlanacağına yönelik bir yönetmelik çıkararak bayramları etnografik ve folklorik bir malzemeye indirmeye çalışmıştır. Darüşşafaka tüzüğünden Türk ve Müslüman olmak şartı kaldırılmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın son marifeti ise Türk Edebiyatı kitaplarında yer alan Arif Nihat Asya'nın bayrak şiirinin sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım, seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım mısralarını çıkarmasıdır. Şair sana düşman bakan hain gözler için abideler dikeyim, seni yok sayarak ülkeyi işgal eden düşmana kucak açayım mı deseydi Milli Eğitim'in amacına veya listesinde tutunabilmek için, müfredatında tutunabilmek için. Bu zihniyet tasavvuftan bir haber olarak enel hak dedi diye Halacı Mansur'un derisini yüzen zihniyettir. Yakında İstiklal Marşı'nda kahraman ırkıma bir gül ya da ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal mısralarını ırkçılık içeriyor diye bayrak şiiri gibi çıkarmaya kalkarlarsa şaşmayınız.
Bu gayrimilli zihniyet var ya, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Şiirini de ölüm ve kan içeriyor diye yasaklamaya kalkarsa onu da bir kenara bırakmayınız. Sanattan, mecazdan, teşbihi beliden, mecazı mürselden, kinayeden habersiz bir zihniyet Milli Eğitim Bakanlığı'na egemen olduğu anlaşılıyor. Hukukçular bile kanun lafzıyla ve ruhuyla mer'idir diyorlar. Milli Eğitim Bakanı sözlere kendi düşük profildeki sığ algısını yükleyerek şiiri cezalandırıyor. Son gelişmeler Milli Eğitimde Türkiye'ye özgü bir masonik zihniyetin giderek egemenliğini artırdığı gözlenmektedir. Bu ülkede milliyet özürlüler var. Göğsünü gere gere Türk milletinden olduğunu söyleyemeyenler var. Tarih özürlüler var. Cahilce kendi tarihinize yönelik suçlamalar yapanlar var. Devlet özürlüler var. Tepesinde bulunduğu devleti savunacak yerde katil ilan edenler var. Bağımsızlık özürlü olanlar var. Bağımsız ve özgür olmanın, daha doğrusu adam olmanın önemini kaybettiğini savunanlar var. Kısacası bu ülkede var oğlu varlar var. Şimdi buna bir de bayrak özürlüler eklenmiş bulunmaktadır. Şiirden, şairden habersizlere, milliyetten, bayraktan nasipsizlere değil, bayrak şairi Arif Nihat Atça için bayrak getirdim. Onun bayrak şiirini bayrakla sansürsüz okuyacağım. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızlı bayrağın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğün gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güverceni, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Milletin bayrağına millet sahip çıksın. Siz de